Arkadaşlar bugün size çok az malzemeyle kurabiye, bisküvi, o tarz bir şey yaptım. İzleyin, gerçekten çok güzel oluyor. Arkadaşlar merhaba, kanalıma evime hoş geldiniz. Bugün size çok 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 kolay atıştırmalık böyle bir kurabiye yapacağım. Az malzemeli. Hani böyle misafiriniz geleceğinde hemen yapıp yiyebileceğiniz bisküvit gibi bir şey. Yani bisküvi tarzında bir kurabiye yapacağım. İki yumurtamız var bunun için. Bir bardak yoğurdumuz var. Bu kefir de olabilir. Evinizde kefir varsa kefirle de yapabilirsiniz. Bir bardak toz şekerimiz var. Yarım bardağı biraz geçik kıstık artık yağları. Sıvı yağımız var. Ondan sonra 4,5 bardak da unumuz olacak. Tam yine de ölçeceğim. Onlar şimdi 3 bardak doldurdum hazır olsun diye bekliyorlar. Bir bardak, bir kaşık da orada tereyağını görüyorsunuzdur. O üzerine yağlamak için serpmek diyecektim. Serpmek çünkü şeker serpeceğiz üzerine. Bu kurabiyemizin üzeri için. Şimdi arkadaşlar bunu şöyle bir karıştıracağım önce. Çok ses yapmayayım diye <laughs> bunları aldım ama dur bakalım. Karıştıracağız şunu. Şimdi ben duyuyor gibi oluyorum çok sevgili arkadaşlarımı. Nermin Hanım altına bez koyun lütfen dediklerini duydum. Tamam mı Hakan'cığım? Şöyle bir bez koyalım. Ben biliyorum çünkü. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Şimdi açarken de açma aparatları var ya hani moplar, onlardan almayı unutmuşuz Hakan bu eve. En kısa zamanda <laughs> derhal alalım.
Hemen derhal alalım.
Hadi bismillah. Eksik olur bazı şeyler artık. Şimdi arkadaşlar bu tereyağını eriteceğim. Bir taraftan onu eriteyim. Tamam. Şunu koyayım da. Bakın bir kaşık. Ama tereyağınız yoksa evde lütfen sıvı yağla yağlayın. Oo, kameramanımız böyle gidiyor geliyor falan. Hakan bu işi çözdü iyice. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. 1 2 3. Şimdi 4'ü koyacağım, buçuğu bırakacağım. Bakalım gene yumurtanın küçüklüğü, büyüklüğü, unun cinsi bunlar hep fark eder. Bir 4 bardağını koyuyorum. Önce bir karıştırıyorum. Elime çünkü şu anda çok yapışır.
Ben de maşallah geniş yere koymuşum. Aslında benim rahat edebilmem için kendime göre tiklerim olduğu için böyle bazen yapıyorum bir şeyler. Arkadaşlar bazen çok takılıyorum ben, biliyor musunuz? Bakın bardakları benim damadım taklidimi ederdi. Restoranta gidince böyle yapıyormuşum. Böyle hemen ortadakileri değiştiriyormuşum. Çok kötü huylar, çok. Ben yani yayan çıkıyorsam apartmandan insanların ayakkabıları, terlikleri yamuksa ayağımın ucunu hemen değiştirip böyle yürüyorum. Ne kadar yani elimde değil bu benim. Hakan istiyor değil mi? Elime sokacağım şimdi.
Evet, istiyor biraz.
4,5 bardak zaten giriyor ama olur ya. Mesela ben yağı birazcık yarım bardağı geçirdim. Bak şimdi 4,5 bardağımızı bir koyalım. Yalnız bunu unu boşaltırken öyle bir döktüm ki almadım artık. Sanki bu kadar un kullanacağım.
Yağ da eridi herhalde.
Şimdi 4,5 yağı çok eritmeyelim. Rengi kararmasın. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Bu yumuşak bir hamur olacak ama bazen 5 kadar alabiliyor. Bakacağız şimdi.
Bence 5 alacak o.
Alacak mı sayın ustam?
Senin yağı biraz doludu.
<laughs> Yağım fazla değil mi?
Hı hı.
Ama o kadarlık da yağ gerekiyor canım. O kadar da olacak yani.
Neyse 4,5-5 bardak arası un gidecek.
Tamam, ustasından. Ama çok da katı olmayacak. Biraz ele yapışan bir hamur olması lazım. Bakalım.
Ama bu da tezgaha yapışır.
Sıçradı mı güzel olur derler. Bak sıçrıyor maşallah. Bu açılmaz tabii ki. Arkadaşlar hamur ustasından kakışayım dedim azıcık ama çok balık kaybediyorum ben, biliyor musunuz? Bir şey oluyor, balığına var mısın diyor. Varım diyorum. Her seferinde kazanacağım diye umuyorum. Her seferinde kaybediyorum. Ama bunu da iyice böyle yapsın bayanlar. Çünkü bu yapışan bir hamur ama yine de yoğrulması lazım tabii. Maşallah. Ya yumurtalarım çok iri ya yağım birazcık fazla koydum. Bu 5'e gitti. 4,5 normalde 4,5. Azıcık fazla doldurdum sanki. Hadi bismillah. Hakan sıçrıyor bu hamur. Arkadaşlar görün diye çok çukur bir şey de yapmadım. O da biraz sıkıntı oldu, artık idare edin.
Şimdi oldu. Çok yapışkan bir hamur. Yaparsanız bunu göreceksiniz. Hani bu benim yapıp yapamadığımla da ilgisi yok. Emin olun bundan. Çok yapışkan. Bu yoğurdun verdiği bir şey tabii ki. Aman Allah'ım. <laughs> Bu kuşlara değil mi Hakan? Şimdi biz önümüz bizim meydan. Bir tane ağaç var. Kusura bakmayın yani. Teksas'ta çekiliyor gibi oldu ama. Ağaca o kadar kuş konuyor ki. Onlar yerleşene kadar o kadar çok ses yapıyorlar ki. Böyle korkutmak için birazcık akşamları böyle bir şey patlatıyorlar yani. Arkadaşlar. Şimdi bunu tezgaha alacağım. Orada toplayacağız. Bu tamam. Lütfen siz de yaparken bunu dikkate alın. Hamur böyle yumuşak olacak. Kesecek kadar olacak ama elinizden toplanacak kadar. Baktınız toplanmıyor mesela. Çok az istiyor. O geri döktüğüm istiyor mesela benim. Çok gibi geldi. Şöyle bir ustam böyleydi değil mi?
Evet.
<laughs> Hakan. İşte o bir damlam şeyi istedi. Hemen hataları da yanlışları da varsa görsünler istiyorum. Bak şimdi oldu. Şimdi arkadaşlar bunu şu tezgaha toplayacağım. Unla biraz toparlayacağım aşağıda. Kare şekline getireceğiz. Dikdörtgen. Bak hamurun şeyliğini görüyorsunuz, akışkanlığını. Şimdi ellerimdekileri sıyırıp bu hamuru topladım. Bakın o indiği zaman da böyle olacak. Akıcı bir hamur olması lazım. Ondan sonra birazcık unla toparlayıp açacağız. Ama kesecek kadar da toparlayın yani. Kulak memesinden biraz daha yumuşak. Geliyorum ben düzeltip. Arkadaşlar hamuru şöyle kenarlarını da toparladım. Tezgahımı temizledim. Şöyle yapışmayacak şekilde. Aslında tabii hamur aparatı olması lazım. Açma aparatı. Hadi bakayım ellerimden. Bakın hamurun yapışkanlığına. Yani elinizle kurtulacak kadar oldu mu? Tam 5 bardak dolu dolu şey aldı. Çok un koydum galiba. Durun hanımlar. Un aldı. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Oh çok güzel oldu hamur.
1 santim kadar kalınlığında bir hamur yapacağız. Kare dikdörtgen mümkün olduğunca. Elimiz hep yuvarlığa alışmış. Bisküvi gibi olacağı için çok da hani inceltmiyoruz. Nasıl görünüyor ustam?
Güzel. Çok güzel gözüktü.
Güzel değil mi? Çok güzel oluyor zaten. <laughs> Bunu biraz fazla koymuşum. Lütfen siz yapmayın. Kare oldu. Bu kadar. Ya aslında ufacık tefecik eksiklerimiz olacak yani. Şurası şu köşeyi inceltmemek istiyorum ama orası da gitmedi işte bak. Aşağı yukarı hepsi aynı zaten. Son bir şey nerede? Ha, aparat. Önce yağı sürüyoruz. Hatırlattım, hatırladım.
Evet. <laughs> Ben de onu hatırlatacaktım.
<laughs> İkimiz bir yalnız hatırladık. Şimdi önce bir tereyağı sürüyoruz üzerine. Her yerine şöyle mis gibi. Ha, tereyağı yoksa evinizde margarin demeyeyim de sıvı yağ sürün. O da olur. Margarin de olur. Ne yapalım? Ne varsa onu kullanacağız. Şimdi arkadaşlar bakın. Bu hem lezzet verecek hem şekerimizi koyacağız üzerine. O bakın ben bu kadar bir çay bardağı aldım şekeri ama ne kadar siz ne kadar seviyorsunuz? Benim torunum bunun üstünü yalıyor böyle bir şey yaptım mı? Elimdeki kırpıklar. Hemen bakalım ne kadar gidecek. Yeter değil mi Hakan? Şeker hastasıyız biz, çok seviyoruz ama yarım çay bardağı kadar.
Yeter ya. Çok tatlı olmaz.
Şimdi çok hafiften ezmeden bunu şöyle bir döndürüyoruz ki üstünde şekerler yapışsın üstüne. Onun işi bitti aslında. Şöyle. Bak nasıl yapıştı. Bunlar şimdi dökülmeyecek. Biraz da orasına yapıştı ama yapacak bir şey yok. Bu da böyle oluyor işte. O yüzden biraz fazla sıktım ya. Bir şey serptim üstüne. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi düz bir aparatla kesiyoruz. İnşallah düz kesiyordurum. Arkadaşlar.
Çok güzel oluyor, ben emin olun bundan. Tombalak mı oldu Hakan bir tarafı?
Yok yok.
Evet. Onu var ya, uzatırım ben onu. Hafif uzatırım, bir şey olmaz. Şimdi arkadaşlar bir de böyle biraz yamuk oldu. Bugün beni idare edin. Ben onları elimle koyarken tabii biraz düzeltiyorum.
Bence sıvı yağ batırıp çıkarsan yapışmaz.
Şey mi?
Tabii bu şey aparat.
Aparatı mı? Yok be, yapışmıyor aslında. Al sana sıvı yağ ya, şey ne fark eder? Tereyağladık. Bir de yapışmazmış Hakan. Alsın, yapıştı. Bu yumuşak bir hamur çünkü. Şimdi Nermin Hanım düzgün kesemiyorsun diyenler lütfen altına yazsın yorumların. Bunları yığıyoruz yiyoruz öyle çok hani tabii ki düzgün yapmak önemli de her şeyi hani illaki diye bir şey yok bunda. Kalanları da. Şimdi üzerine falan hiçbir şey sürmüyoruz. Kağıt koyduğumuz tepsiye arkadaşlar, ben sizin vaktinizden çalmayayım, bunları sıralayıp geliyorum ben. Arkadaşlar tepsiye sıraladım. Şimdi 180 derecede fırınım ısındı. Hemen atıyorum. 15-20 dakikada pişecek. Görüşürüz pişince. Arkadaşlar kurabiyemiz pişti. Bismillahirrahmanirrahim. Yüzüme buhar gelmesin. Şimdi Hakan açık baktığı için azıcık buharı gitmiş Allah'tan. Hadi bakalım. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Nasıl ama? Nasıl güzel.
Çok güzel.
Gerçekten çok güzel. Arkadaşlar mis gibi kurabiye. Şimdi bunları karışık kuruşuk atacağım şimdi tabağa. Gerçekten yapın, deneyin. Yorumlarınızı bekliyorum. Yeni tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.